Herobrine. Geberttim seni ha. Senin içindeki ses yankılarını duyabiliyorum. Benim sesimi aynı şekilde duyuyorsun. Ve kılıcımı hazırlıyorum. Ah, ah. Allah! Ay! Ah! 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 Herobrine. Geberttim seni ha. Senin içindeki ses yankılarını duyabiliyorum. Benim sesimi aynı şekilde duyuyorsun. Ve kılıcımı hazırlıyorum. Ah, ah. Allah! Ay! Ah! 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 Niye konuşmuyorsun aptal? Ah! Ah! Kaçmam lazım. Bütün genzime su kaçmıyor. En son boğulmuştum ya. Bir yerden hala ses yankılanıyor. Ah. En son orayı kırmıştım. Ah. Şu Herobrine'in evine geri gitmem lazım. O zaman. Ah! Yallah!
Bu özel gücü seviyorum. Buradan kendime enerji bağlayabilirim. Biraz kanım aktı ama neyse. Şunları da toplayayım. Buraya biraz daha kan koymam gerek. Enerjim tam gelmiyor. Tamam. Artık süperim. Buradaki enerjiyi yine şuraya bağlayayım. Herobrine! Neredesin? Gel lan buraya. Hadi atla. Ölmek istemiyorum bu sefer. Burada beni göremez. Biraz daha aşağıya kazayım şöyle. Bakayım. Artık beni burada göremez. Mağara olduğu için sesim yankı yapıyor. Normal. Herobrine, arkadaş olabiliriz. Özür dilerim. Gerçekten. Bir daha sana müsaade olmayacağım. Söz. Gerçekten. Ama elim kolum titriyor lan. Lan. Hı hı, ne yazıyor? Bura ne? Ne? Burası niye kilitledin? Öldüreceksin çünkü beni. Yalan yapma. Sana inanmıyorum. Sana kim inanır ki? Şimdi bu kaçmışım sanar. Herobrine buradayım.
Korkuyorum. Herobrine abi tamam. Herobrine abi ne oldu? Neden? Ha doğru. Özür dilerim. Ben bir kendi formuma gelip geliyorum Herobrine abi. Allah. Allah. Tamam. Herobrine abi normal eski halime döndüm. En güçlü modumdayım. Açıyorum. Ama sakın aniden dalma. Buyur abi. Neden? Neden konuşmuyorsun? Herobrine abi dilini mi yuttun? Hayır. Ayaklarına yalayayım lütfen abi. <laughs> Benim de kanım aktı. Aa, aa, aa. Aa. Hayır. Hayır. Aa, öleceğim. Herobrine abi yapma. Bir canım kaldı. Ah. Ah.
Abi ellerimden kan akıyor, lütfen yapma. Aa, öleceğim. Abi bir kez daha vurursan gerçekten öleceğim. Ama sana tek bir sorum var. Neden kız kardeşimi öldürdün? İyi yaşa Herobrine abi. Ne? Aa! Aa! En son ölmüştü lan. Yine ölmüştü. Herobrine bir gün yine seni öldüreceğim. Ha? Yardımına ihtiyacım yok. Neredesin lan Herobrine? Çıktım. Bak. Kılıç kılıç gel lan. Tabii korkmuyorsan. İkide bir bana kıçını dönme. Ama sana vurulmuyor. Kanım bile akmıyor. Kalbine soktum Herobrine. Elveda.
O zaman aa, sonun geldi artık. Artık mutluca yaşayabilirim. Bari birazcık kestireyim. Aa. Sonunda öldürdü. Aa. Gerçekten rüya mıydı hepsi? <laughs> Niye ya? Uf, neyse. Rüya değilmiş. Hemen gitmeliyim Herobrine'in yanına. Bu sefer inşallah konuşur. Lan Herobrine, seni öldüreceğim. Hem de kazmayla. Kafana kazmayı saplayacağım. Gel buraya. Konuş bari. Bir kere konuş Herobrine. Yoksa seni öldürürüm.
Ey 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 dostum sakin ol. Ne öldürmesi?
Herobrine, sen konuşabiliyor muydun?
Evet. Sen beni kötü mü zannettin?
Allah Allah, rüya gördüm. Gerçek sandım.
Dostum sakin ol bak ben senden korkmaya başladım. Katil misin yoksa?
Hayır Herobrine abi.
Ne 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 ne? Ne diyorsun sen be adam?
Herobrine değil misin sen?
Evet oyum. Ama sen beni kötü olarak mı gördün rüyada?
Hı hı. Beni öldürmeye çalışıyordun.
Hayır. O bilgi yanlış. Hemen o rüyayı aklından sil.
Tamam.
Yoksa sana tokat atacağım kendine gelmen için.
Tamam abi, at. Aa. Abi ne pis tokatım varmış. Burası da kırıldı.
Dostum kendine gel.
Tamam.
Beni bir kişi öyle uyduruyor. Asla öyle biri değilim ben.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Özür dilerim.
Dostuz artık tamam mı?
Tamam.
Seni de buralarda ilk defa gördüm. Şu senin evin olmalı ha?
Evet.
Hmm. Hoş geldin aramıza.
Peki bu kanlar ne?
Bu kanlar ne harbiden?
Ben bilmiyorum. Burada herhalde bir savaş çıkmış.
Ben de buranın yenisi. Evet, rüyada burada bir savaşıyorduk.
Şuradaki tabela ne acaba?
Hangisi bakayım?
Sizin evinizin arkasındaki.
Hı, onu görmemişim.
Bu da ne acaba?
Burada da kanlar var.
Ne yazıyor?
Özel gücün var. Gücüm var. Hı?
Özel güç mü var?
O senin yazın abi.
Kimin özel? Efendim?
O senin yazın.
Nasıl benim yazım? Ben yazmadım.
Evet.
Dostum yazmadım ben.
Bilmiyorum abi, senin yazına benziyor.
Nasıl?
Abi bak.
Ne o?
Ben biraz kestireceğim, sen bak.
Dostum.
Piş. Lan! Herobrine abi iyi misin? Abi neredesin? Heh. Gördüm. Herobrine abi.
Merhaba dostum. Nasılsın görüşmeyeli?
Heh.
Yıl geçti değil mi aradan? <laughs> Arada, arada yıl, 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 yıl geçti değil mi? Yıl geçti değil mi?
Abi. Abi.
Bu ne? Ah, değerli bir şey mi? Ah, ne bu?
Kafana o zaman bunu saplıyorum. Hı!
Aa, kafam, kafam yarıldı. Ah, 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 ah. Ne yapıyorsun sen?
O zaman bir kez daha. Hı!
Allah. Ah, ah.
Bunu yaptığım için özür dilerim abi. Bir kez daha. Bir kez daha.
Kanım akıyor. Hayır.
Al biraz daha kan. Aa!
O kanları nereden buldun? Kanımı mı eline aldın sen?
O zaman bir kez daha. O kristali çabuk bana ver. Cebinden alayım şunu. Ver lan. Ver. Ver şunu. Aldım sonunda. Herobrine abi.
Herobrine abi. Bir tane tokat yapıştırayım da kendine gelsin. Herobrine abi. Ya sarılayım. Özür dilerim. Herobrine abi iyi misin? Abi. <laughs> Ne oluyor öyle? Abi sen kafayı mı yedin? Bunu yapmam gerek. Gel buraya baltayla seni. Aa, aa, yanıyorum. Aa, aa. Neredesin?
Yakında.
Abi. Neredesin? Hmm. Gel buraya.
Üstünde.
Gel buraya dedim sana.
Yeter artık. Gerçekten yeter.
Ben biraz kestireceğim, bana elleme.
Ne yapıyorsun?
Sus! Öldürürüm.
Saldır. Saldır. Beceriksiz.
Beni bir sal. Git.
Moblar. Moblar. Öldürün şunu.
Oy. Sabah mı oldu? Yeter. Artık git buradan. Özür dilerim Herobrine. Ama seni görmek zorundayım. Geber. Tamam kanka uyuyabilirsin. Evet arkadaşlar, serimiz bu kadarlıktı. Kötü olmuş olabilir. İlk videomuzu izlemişsinizdir zaten. Bayağı uğraştık.
Aynen.
Şimdi ise e, ne yapalım? Arda ne videosu çekelim? Ve akşam saat kaç bakın.
Kanka şu, şu an videoda mısın kanka?
Tabii ki de.
Tamamdır. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Ve arkadaşlar
Biz bu kanalı yeni açtık.
gelebilir. Ee, arkadaşlar on dört görüntülenme olmuşuz. Çok teşekkürler.
Aynen arkadaşlar, sağ olasınız.
O yüzden e, görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Başka videolarda görüşürüz.
Bye.